Sen büyüdüğünde taburcu mu oluyorsun? Tamam, tamam tatlım. Bitti. Tamam, anneye babaya kavuşuyoruz. Tamam, tamam, tamam aşkım, tamam bebeğim. Oo. Tamam, tamam aşkım, tamam bebeğim, tamam, tamam bebeğim, tamam, tamam.
Yine bir prematüre okulumuzdan bir mezun daha verdik. Darısı diğer tüm prematürlerin başına. Tahmin edeceğiniz gibi prematüre bakımı oldukça önemli bir olay. Tüm ve gelişmişlik düzeyinin en önemli göstergelerinden biri prematüre bakımı.
Oo ya, seni gerçekten de seviyorum ya. Tamam aşkım, tamam bebeğim, tamam, tamam bebeğim, tamam, tamam. Tamam bebeğim, tamam.
Doğduğunda tabii genel durumu kötüydü. 130 gündür yatıyor. Uzun süre makineye bağlı olarak soludu.
Bak ya seni.
Solunum cihazı dışında başka problemleri oldu. Bağırsakları, beyni, gözüyle ilgili. Çünkü daha organları gelişmeden doğmuştu. Ama şimdi her şey yolunda. Annesiyle birlikte kalıyor yaklaşık 2 haftadır.
Uyudu ya seni yerim. Sen kendine çok iyi bak, tamam mı? Anneyle babayla. <laughs> Görüşürüz bebeğim.
Genel durumu çok iyi. 2600 gram oldu. Bizim mucizemiz, her yeni doğancının olduğu gibi, her küçük bebeğin doktor olduğu gibi bu bebek de bizim mucizemiz.
Gerçekten çok güzel durdun ya. Aferin sana. Çak bak bak. Sana da çok güzel bir hatun kardeşi var evde. Onların yanına gidiyor. Allah'ım yarabbim. Şu ellerini sıkması ama.
Çok mutluyuz. Hani uzun ve yorucu bir sürecin sonuna geldik. Hem aile için hem de çalışan ekip arkadaşlarım için gerçekten zor bir süreçti. <laughs> Uyandın mı sen? Uyandın mı sen? 2600 taburcu ediyoruz. Bu 2 kilonun arkasında gerçekten inanılmaz bir emek var, inanılmaz bir çaba var. Hem aile için hem de ekip için. Bu süreçte aileye de ben çok teşekkür etmek istiyorum. Bize çok fazla destek oldu. O şekilde. Tamam bebeğim. Tamam, tamam bebeğim. Tamam. Tamam aşkım. Tamam. Tamam. Ya seni... Tamam, tamam anneciğim. Tamam bebeğim. Tamam. Tamam.
Emine bana bak sen.